Evet, Stardew Valley'in yeni bölümünden herkese selam. Bugün videoyu biraz geç yükledim. Muhtemelen gece gelecek. Bazı nedenlerden dolayı ama sorun değil yani. Bir günlük de böyle olsun. Şimdi bugün ne yapacağız? Ee, Birazcık alanı temizleyebiliriz. Ee, Willy Reis bizi sahile çağırıyor. Oraya da bir uğrayabiliriz ki uğrayacağız zaten. Öncelikle bitkileri sulayalım. Bunları unutmamak lazım. Otomatiğe geçene kadar. Lan fıskiyeleri özlüyorum bu durumda ya. Böyle güzelce elimizdeymişken kabı da bir yenileyelim ki sonradan unutmayalım. Aralarda şu ağaçları da kesmek lazım yavaştan artık. Ve fakiriz. beş yüz altınımız var. Kumsaldan sonra Piero'yu tohum almamız lazım. Tabi daha geçen bölüm her şeyi hızlı yapmıyorum diyorum. Yine hemen her şeye koşuyorum. Bir akıllanamadık gitti. E bir de tanışamadığımız kişilerle görüşürsek eğer yolumuz üstüne denk gelirse onlarla da tanışalım. Aceleye gerek yok. Böyle hemen bir Will Reis bizi, balıkçı reisimiz bizi kumsalda bekliyormuş. Geldim reis, çağırmışsın, mesajını aldım. Sen çağırdın şıp diye geldim bak, o kadar hızlıyım. Selam. Selam olsun sana yüce yürekli, daha doğrusu iyi yürekli balıkçı reis. Evet yani yeni taşındık, hayat bizi yordu ya. Valla şehir hayatı hiç bana göre değil biliyor musun? Abi gidiş. Maşallah kilolarca yakalamış bir de adam ya. Ulan biz burada bir oltaya tabiiz. Bir tane yakalarsak güzel. Ha bu arada bizim ilk ana kazancımız balıktan olacak. Yani e, çiftliği iyi oturtana kadar. Özellikle o otomatik sistem, sera falan olana kadar balıkçılık. Bizim en iyi kazancımız balıkçılık. Haydi bakalım. Oltamızı da aldık diyecektim ki bak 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 hemen hemen. E, kil de lazım. E, lifi atak ya. Lif, lif kolay bulunur. Kil daha zor bulunuyor bu arada, aklınıza bulunsun. Ben bazen o ap- şeyliğe düşüyorum, aptallığa, kili atıyorum. Kili atmayın. Kil kalsın. Valla vadinin ne kadar bereketli olduğunu ben de farkındayım yani. Her şey ekin yetişiyor. Her balık var. Maden var. Canavarlar da var. Ulan nasıl bir vadi la bura? Ulan mikrofona vurdum gene. Umarım ayarı bozulmadı.
Benim de şu mikrofondan çektiğim nedir ya? Ee, Willis, balık tutmak istiyordum. Ee, dum ne güzel şurada da baloncuk var. Lakin ki önce bir sandık yapmam gerekiyor. E, size toplayamayacağım. Size iyi para. Gerçi önce para için değil de bir sandığa koyup bekletmek lazım. Önümüzde mutlaka bazı ögelerin en az bir tane yediği olsun. Hepsini hemen satmayın. Şimdi geri dönelim, ağaç keselim biraz. Önce bir sandık yapalım. Bu arada ben büyük sandık yapamıyorum değil mi şu an? Hayır. Peki. Lan pıt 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 yürüyorum ya. Koş lan hadi. Hadi gideceğim, varacağım. Aa, aa. Şimdi bak ben buradaki ağacı kullanmam mesela. Bunu indirelim. Ne kadar da doğa dostu bir insanım ya. Evet, ilk işim ağaca saldırmak oldu. Ee, şimdilik idaretten, idaretten. Bir dakika, chest elli idi değil mi? Dur dur. Ee, bir dakika. Şurada var. Tamam tamam. Bir ağaçlara baktım da hangi ağaçlar var yok. Bu ağaçların tohumlarından şey de yap- yapabilirsiniz. Sağ atıştırmalı veya veya benim gibi de kullanabilirsiniz. Ağaçları ekin. Yani mesela bak şu an ağaçlar böyle düzensiz bir şekilde var ama biz ileride ne yapacağız? Belli bir bölümü ağaçlık yapacağız. Ortaya da mantar kütüğünü katacağız böyle. Hem o yetişecek hem de reçineleri toplayacağız. Bunu bir kenara yazalım, unutmayalım. O, o önemli. Bir de bir de sera olduğu zaman e, nasıl söyleyeyim? Ya da meyveler olduğu zaman özellikle, yani tek seradan değil de hemen satmayın. Meyveleri satmayın. Neden? Çünkü meyveyi direkt satmak yerine reçel veya şarap yaptığınız zaman daha fazla kazanıyorsunuz yani. Acil para ihtiyacınız olmadığı müddetçe yapmayın ki yani acelemiz de yok. Şu an evin genişletmeye de gerek yok. Hemen biriyle de evlenmeyeceğiz sonuçta yani. O yüzden hiç şey yapmayın o kısmı. Yani öncelikle şöyle bir acil bir tane yapalım. Aslında bol bol yapmam lazım da. Karışık tohumu şu anlık atayım. Geri alacağım zaten yerden. Şimdilik hepsini katalım. Hatta hepsini değil de odun. Bu bu bu. Karışık tohumları ekebilirim bu arada aslında. Bu karışıkları ekelim. Özleri de toplayalım. Yani özler de gübre için lazım. Özleri de toplayın, ne olacak yani. O da sanırsam oyunu gün gün oynayacağım gibi duruyor bu gidişle. Bir gün düşündüğümden daha uzun sürüyormuş oyunda ya. Gerçi hızlandırabilirim de bilemedim şimdi ya. Hani ben Let's Play kalanı olduğum için hızlandırsam mı hızlandırmasam mı diye düşünmüyor değilim. Belki hızlandırırım ileride. E çünkü sürekli aynı şeyleri yapmaya başlayacağız.
Şimdi yere bir girelim bakalım ne alabiliriz beş yüze. Yani şu an çok kazanç içine girmediğimiz için önemli olan hepsinden biraz ekmek. Şimdi karnabahar seksene kaç veriyordu? E gerçi dediğim gibi şu an o kadar da önemli şey değil yani. Kurutucu tarif. Bunu da alacağız. Lazım. Aynı zamanda kurutmak da vardı. Evet, biraz da kurutmak da gelmişti. Doğru. Şimdi çok şey yapmayalım. Fasulye alalım iki tane. Karnabahar alalım iki tane. Patates alalım iki tane. Tamam. Bunlardan ikişer tane alıp ekelim. Bunları niye ektik? Lazım. E, halk evi için lazım olacak. İleride halk evi açacak yukarıdaki. Gidip bunları ekelim hemen. Unutmayalım. Ah dur bak, buradayken Hali'ye de bunu verebiliriz. Seviyor. Tam beğendiği bir hediye değil ama sevdiği bir hediye. Vallahi kauçuk mu? Vallahi hiçbir fikrim yok ha. Plastik de olabilir. Hani odadan o kadar anlamıyorum ki. Kauçuk mu? Şey mi? Deri mi? Deri de olabilir bak. Daha çok deriye benziyor sanki la. Bakayım. Aynen ya. Neyse. Neyse. Takıldığım noktaya bak. Şimdi bunu buraya mı eksem? Buraya mı eksem? Bunları şöyle bu tarafa ekeceğim. Ee, karnabaharları yan yana ekelim. Patatesleri de yan yana ekelim. Patatesi de şöyle ekelim, dur bak. Böyle he, görünürde olsunlar. Çünkü bak şurası biraz zor görünüyor. Bir de acilen çiftçilikle imza atsın da şeyi halledelim ya. Neydi adı? Korkuluk korkuluk. Yani şu ekinler şu an riskli biraz. Var mıydı da ben korkuluk yapamıyorum değil mi? Yok, yapamıyorum, tamam. Şimdi saat on iki buçuk, ne yapabiliriz? Balık tutabiliriz, evet. Hadi gidelim kumsala bir balık tutalım. Hatta oradaki midyeleri falan da toplayalım deniz tarağıyla. Bugünlük video biraz kısa olacak. Dediğim gibi. Bunun incini çıkarız ama yani. Aklımda bir seri daha var, ona da başlayacağım. Tsubasa zaten bitmek üzere. Castlevania o gün çok gıcık olduğum için şu an çekesim gelmedi biliyorsunuz mu? Ama yok, onda çekeceğim zaten, devam edeceğim. Onu bitiririm zaten. Onun haricinde üç dört bir seri daha var aklımda, ona başlayıp başlam. Allah, Elliot kaçırdık ya. iki dakika duraydın ya. Konuşurduk, bir ayaküstü muhabbet ederdik. Şunu da alalım. Aklımda güzel seriler var ya, böyle hem piksel olup hem de biraz daha zorlayıcı oyunlar da var. Ben de zaten o tarz oyunları seviyorum. Kendimi ekstra seviyorum da Allah Allah, ben bu, bu başlangıçta iyi kill topladım ha. Lan tüh, elim kaydı.
E, kil şey için lazım oluyor ya. Neydi? Silo. Silo için kil topla beni biraz sıkıyordu. O yüzden şu an bulduğumuz kili atmamak önemli. Gelir mi lan bir tane balık? Gelir misin lan? Çok yakına attım. Biraz da uzağa atacaktık da işte. Ha, geldi. Reis biliyorum ya. Ben uzmanım bu konuda. Sen ne diyorsun? Dur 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 dur. Ha, ha, dur dur geliyor ha. Yakaladım yakaladım yakalayamadım yakaladım tamam. Tamam. Hamsi beş santim. Açılışı beş santimlik hamsiyle yaptım. Biraz daha büyük olsa güzel mesela kırk santim, otuz santim. beş santim biraz küçük kaçtı ya. E, balıklarda şu anlık bekletebilir miyim? Hamsiyi şeye koymak gerekiyor muydu? Halk evine. Onu hatırlamaya çalışıyorum şu an. Aynı zamanda onu da göstereyim. Yani balıkçıda da kurutucu var. Onu da alıp balıkları kurutursanız daha fazla daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Da onlar için önce para lazım. Mükemmel. Hamsi yok. Sardalya on beş santim. Güzel. Hem de altın tuttum ha bak. İyi iyi süper, on numara. on numara. Aynen bak kurutucu. Bu kurutucuyu alırsanız bir de on kereste istiyorsunuz. Şu an zaten on kereste alamayız. Baltamızı geliştirmemiz lazım. Onun için de madenin açılması lazım. Şimdiki bir hamsi otuz ve bir sardalya altmış. Sardalya değil de hamsi satabilirim sanki. Hamsi konulmuyordu ya. Ben yanlış da hatırlıyor olabilirim ha. Gene tutarız herhalde ya. Aynen aynen gene tutarız ya. Tutarız tutarız. Tutarız. Böyle. Gene tutarız bir hamsi bir sardalya nedir ki yani. Bahar aylarında olduğumuz müddetçe tutarız. Şu an gördüğünüz gibi balıkçılık yeteneğimiz çok düşük olduğu için yeşil bar da az. Sardalya üç santim. Daha demin on beş santim yakaladım ben ya. Dediğim gibi şu anki ana kaynağımız, gelir kaynağımız balıkçılık. Yani balıkçılık muhtemelen oyunda ilk olacağım on seviyedir bu arada. Anında geldi. Haydi bakalım. Ya bunlar kolay balıklar tamam. Ben, biz bunları hallederiz ya. Tabii ki de mükemmel. Tabii ki de ne diyorsun? Dingo otuz. Nice. Ne kadar tatmin oldum şu an. otuz iyidir. Ne kadar? Bak otuz değil bak. üç santimlik sardalya otuz santimlik şeyden daha pahalı. Bu arada. Mercan balığı yemi. Bu yeni mi geldi? Ben bunu hatırlamıyorum. Bu ben oynadıktan sonra gelmiş. bir altıda da oynarken ben buna denk gelmemiştim. Daha yakın zamanda oynadım. Yanlış mı hatırlıyorum acaba ya? Mercan balığı yemi. Yo, yoktu. Yoktu diye hatırlıyorum. Hafızam beni yanıltmıyorsa tabii.
Aldık. Aa, anam. E, dur dur. E, hazineyi almam lazım. Balığı kaçırmayalım ama. Hazineyi alalım derken. Bir dakika. Hazineyi de aldık. Balığı da yakalarsak on numarayız. Tamam, güzel. Güzel. Bunu aldık. Hazineden ne çıktı? Yem. He. Yeme şu an ihtiyacım yok ya. Hani olta yetmiyor aslında. Yemleri satsam mı? Yo, yem kalsın. Alacağımızı alacağımıza kullanırız. Zaten burası da kapanmak üzere. Şöyle bir tane daha atalım. Sıradaki gelsin. Böyle. Dur, dur, kaçma lan. Kaçma dur. Hı. Lan lan kaç. Bazen usta balıkçıyız dedik kendimize. Yapma bunu bana. İyi. Seninle de konuşalım buradayken. Valla vadeye yeni kimselerin gelmesi çok hoş. Vallahi insanlar değerini bilmiyor. Bak sana bu kadar net söylüyorum yani. Ben mesela oldum olsa hep küçük şehirleri daha çok sevmişimdir büyük şehirlerden. Nedense bilmiyorum. Ya kendim bir büyük şehirde yaşamama rağmen yani. Aa, Elliot buradaymış, güzel. Elliot'la da tanıştık böyle. Selam Elliot. Ya sen de benim gibi dışarılarda yaşıyorsun değil mi? Bize, bize şehir içinde yer yok biliyor musun yani. Zaten bina şey bina dikecek yer yok. Ulan aslında böyle Stardew Valley'de müteahhit tarzı bir oyun olur mu la? Böyle gördüğüm her ana ev dik. Oyunun şeyine ters ya. Ayıp oluyor ama şeyin. Ayıp oluyor. Ben, ben ne güzel seninle bir sohbet, muhabbet, güzel vakit. Böyle kanka olmaya çalışıyorum. Sen bana böyle davranıyorsun. Oluyor mu? Olmaz. Ee, bronzlaşmak için. Ee, yani dene. Denemekten zarar gelmez bence. Ama bence krem sür ya. Yani güneş ışığı almak iyidir ama çok dağılmak bence sağlık açısından zararlı gibi duruyor. Dikkat et. Sen gene dikkat et Alex'ciğim. Hmm. Akşamları salonda olup insanlarla konuşmak önemli. Yavaş yavaş bunlarla aramız artar. Aynı zamanda N P C'lerle belli bir zaman konuşmazsanız kalbiniz de azalabiliyor. Ben yine de mod kullanırsam bunu kapatıyorum bu arada. E, kim uğraşacak çünkü. Hani başlarda güzel, hoş, iyi, hoş ama sonralarda hani sürekli yaptığın için farklı şeyler de yapmak istiyorsun oyunda.
Yani zaten bu tarz oyunların bence en kötü tarafı bu. Yani mesela on numara oyunsun ama içerik sürekli tekrar ettiği için zaten oyunu bir de yılı sınırsız olduğundan e, belli bir zaman sonra diyorsun ki ya tamam zaten her şeyi yaptım salayım. E, tabii bizim şu anlık oyunu bitirmemiz bayağı bir bölüm sürer. Ayrıyetten oyunda yapabilecek çoğu şeyi yapmak istiyorum. Beni bir o şeydeki görevler düşündürüyor aslında. Neydi o? Lonca. Lonca görevleri. Çok fazla canavar istiyor ya. Aha Penny'yi de yakaladım dur. Gel kız. Ee, bugün bitti yalnız. Bugün neyse tamam. İyi yap. Saygım sonsuz böyle düşünenlere yani. İnsanların hayatlarında güzel bir film dönmedi ya. Yani insan hayatlarında güzel bir şekilde ben e, destek olmak güzel. Onları iyi bir şekilde tabii iyi olacak yani kötü yönlendirmek olmaz. İyi bir şekilde yönlendirmek özellikle. Ne yapabiliriz? Ee, şu C S G'yi bırakıp biraz daha balık tutabilirim mesela. Mesela olur gibi duruyor. Balığı satabilirim bu arada. Ya balığı her türlü yakalarız ya. Balık zor değil. Bunlar da toplarım ama gene de kalsınlar. Bunlar gene de. Yeme de katalım. Yem şu an ihtiyacım yok. Senin rengini ne yapalım bu arada, dur bir. Ee, şu an seni ben açık yeşil yaparım çünkü seni ben şey yapacağım. Bitkileri kattığım yer yapacağım. Ee, burada bir işimiz yok. Bu arada bütün alanı gezemedim. Şurada da şey var zaten. Mağara. Bir dakika, mağaranın yeni orman çiftliğinde değişiyor muydu ki sanki? Aa sıkıştım. Aa sıkıştım. Ana sıkıştım. Ha. O akşam olunca göremiyorum ya. Abi şöyle de suyumuzu koyduk. Günümüzün daha vakti var ama enerjimizi göz önüne alındırdığında ve zaten levelde atlayacağız. Bence bugünlük yeter. Saat dokuz oldu zaten. İleride daha da geç saatlere kadar şey yaparız zaten. Evet. Uyumaya gidelim ve videoyu da burada bitirelim. Zaten bir seviye balıkçılıkta olduk. Güzel oldu. Ondan da bir kırk G. İyidir iyidir ya. İyidir. kırk G de okeyim yani. Para paradır. Ee, tohum almak için paraya ihtiyacım var. Bazı şeyler almak için paraya ihtiyacım var. Oo yağmurlu. Yağmurlu günleri severiz. Ekinleri sulamıyoruz çünkü. Başlarda özellikle çok yardımcı oluyor. Neyse. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.